Herkese merhaba, okula dönüş heyecanı başladı. Şimdi şok marketlerde öğrenciler için kaçırılmayacak indirimler sizleri bekliyor. Hazırsanız, gelin bu özel ürünleri birlikte bakalım ilk olarak. Kareli bloknot 32 yaprak 15 lira. Not defteri 50 yaprak 13 lira. Çöpçü kalemlik 25 lira. Resim defteri 17 yaprak 20 lira. Boyama önlüğü 80 lira. Dikkat aktivite kitap çeşitleri 40 lira. Boyama defteri 33 lira. Tahta silgisi 15 lira. Yazı tahtası 599 lira. Everest dijital yazı tahtası 100 lira. Zımba seti 37 lira. Tavşan figürlü yapışkanlı not kağıdı 15 lira. Şeffaf dosya 33 lira. Coğrafya atlası 50 lira. Resimli deyimler ve atasözleri sözlüğü 80 lira. Türkçe resimli sözlük 80 lira. Deyimler ve atasözleri sözlüğü 75 lira. İngilizce Türkçe sözlük 80 lira. Türkçe sözlük 60 lira. Karışık desenli altılı kurşun kalem 100 lira. Pensan silgi 8'li 55 lira. Hazneli kalemtıraş 10 lira. Yapıştırıcı seti 23 lira. Skyprint A4 fotokopi kağıdı 500 adet 100 lira. Beyaz tutkal 17 lira. Kalem etiketi 6 lira. Yazı tahta kalem seti 80 lira. Hazır yapışkanlı defter ve kitap kabı 12 lira. Rotring sınav seti 55 lira. Ahşap desenli cetvel dörtlü set 40 lira. Metal kalemlik 25 lira. Mini Apple kalemtıraş 50 lira. Rotring Tiki ikili sınav silgisi 25 lira. Faber-Castell Lüks kırmızı kopya kalemi 85 lira. Rotring 2B kalem ucu 0,7 mm 25 lira. Flüt çeşitleri 45 lira. Visuklik versatil kalem 0,7 mm 147 lira. Mantar pano 30 cm 40 cm 90 lira. Faber-Castell üçlü kalem ucu 0,7 mm. Pirit stick 80 lira. Pirit 5'li beyaz silgi 40 lira. Pirit 12'li mum boya 80 lira. Pirit 12'li küçük sulu boya 60 lira. Pirit 12'li uzun kuru boya 100 lira. Pirit 12'li keçeli kalem 75 lira. Oyun hamuru klasik renkler 50 lira. Ahşap satranç takımı 150 lira. Eva yazı panosu 40 lira. Puzzle çeşitleri 40 lira. 2 bölmeli beslenme kabı 35 lira. 2 katlı beslenme kabı 65 lira. Mavi metal kamyon kalem kutusu 129 lira.
Çift gözlü fermuarlı kalem çantası 70 lira. Pipetli sporcu matara 1 litre 149 lira. Çift yüzlü tedi matara 1000 ml 159 lira. Geyik figürlü matara 600 cc 100 lira. Sporcu matara 650 ml 139 lira. Figürlü pipetli matara 500 ml 119 lira. Paraşüt kumaş çanta 499 lira. Anaokulu beslenme çantası 199 lira. Anaokulu çantası 249 lira. Çift gözlü kalem çantası 100 lira. Spor sırt çantası 279 lira. Beslenme çantası 110 lira. Okul çantası 350 lira. Desenli sırt çantası 450 lira. Peluş kalem çanta 100 lira. Ofis makası 50 lira. Everest kablosuz klavye ve mouse set 380 lira. Everest kablosuz mouse 140 lira. Baseus wireless kulaklık beyaz ve siyah seçenekleriyle 500 lira. Fly Louis çalışma masası 85 cm, 24 cm 800 lira. Fly beyaz kapaklı kitaplık 53 cm, 150 cm 1300 lira. Fly beyaz çalışma masası 110 cm 72 cm 1000 lira. Lara çalışma koltuğu 1500 lira. Bu ürünleri kaçırmayın ve kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.